Merhabalar, ben Sevin. Bu akşam akışı vücudunuzu ve zihninizi dinlendirmek ve sizi huzurlu güzel bir uykuya hazırlamak için uygulanmıştır. Ben yastık ve battaniye bulunduruyorum. Bunları kullanacağım bazı e, pozisyonlarda. İsterseniz sizler de kullanabilirsiniz ama gerekli değil. Yatakta da yapılabilecek hareketler var. Nerede arzu ederseniz, gününüz nasıl geçtiyse ona göre e, planınızı yapabilirsiniz. Hadi başlayalım. Öncelikle dizlerimiz açık. Çocuk pozisyonunda başlayacağız. Ben bu pozisyon için iki yastığımı kullanacağım. Bir tane yastığımı iki bacak arasına yerleştirip karnımı üzerine koyuyorum. Öteki yastığı da alnımın altına koymak için bulunduracağım. Rahat bir şekilde vücudunuzu tamamıyla yere verin ve derin derin beş ile on arası nefes alacağız. Bu hareketi yaparken nefesinize odaklanmaya çalışın. Bütün gün içerisinde ne oldu ne bittiyse bunları bir kenara bırakmaya uğraşın. Ben genelde vücudumu dinlendirmeye başladığım zaman nefes alırken burnumu ve nefes verirken ağzımı kullanıyorum. Bu beni daha rahatlatıyor. Sanki denizin dalgalarıymış gibi hissettiriyor. Tamamıyla adalelerinizin rahatladığını hissetmeye çalışın. Son bir nefes daha. Ve yavaş yavaş fazla hızlı hareket etmeden bu pozisyondan çıkıyoruz. Yastıkları kenara koyabilirsiniz. El ve diz üzerine kalkıyoruz. Öncelikle sağ kol sol kolun altından gidiyor. Yavaşça vücudumuz dönüyor. Sağ kulak yere, sol kolu uzatabilirsiniz.
Kalçalarımızı kare tutmaya çalışıyoruz elimiz el verdiğince. Ben gözlerimi kapalı tutuyorum bazen. Siz de deneyebilirsiniz arzu ederseniz. Önemli olan bütün günün sıkıştırılmış omurgasını yavaş yavaş rahatlatmak. Son bir nefes daha. Sol elimiz yavaşça geriye geliyor. Zorlamadan, acele etmeden kalkıyoruz ve aynı şeyi öbür tarafta da deneyeceğiz. Sol kol sağdan, koltuk altından geçiyor. Sol kulak yere, sağ kol uzatabilirsiniz. Son bir nefes daha. Yavaşça sağ eli geri çekiyoruz. Yere bastırarak kalkıyoruz. Şimdi sağ bacağımızı ters çevireceğiz. Böyle arkaya doğru ittireceğiz. Sol bacağımızı uzatacağız. Ve sol kolumuzu başımızın üzerinden uzatacağız. Rahat bırakabilirsiniz. Vücudunuzun yanını açıyorsunuz, sol tarafınızı. Kafanızı aşağı yukarı, sağa sola, öne arkaya hareket ettirebilirsiniz. Yer çekimine kendinizi bırakın. Fazla kalmayacağız burada. Yavaş yavaş geriye dönüyoruz. İki diz ve el. Aynısı öbür tarafta solumuz. Bacağımız arkaya gidiyor, sağ uzuyor. Sağ kol başımızın üzerinden yavaşça bırakıyorsunuz kendinizi yer çekimine doğru. Başınızı hareket ettirebilirsiniz. Sağ tarafımızı açıyoruz. Rahatlatıyoruz. Ve yavaş yavaş geriye dönüyoruz. Buradan tekrardan iki el ve iki diz üzerine.
Ters V pozisyonuna geçeceğiz. Ellerimizi kolumuzun biraz önüne atıyoruz. Yavaşçacıktan kalçamızı tavana doğru kaldırıyoruz. Burada dizlerinizi bükebilirsiniz. Kalçanızı sağa sola oynatabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız, ne arzu ediyorsanız zorlamadan hiçbir şekilde. Derin nefes alıyoruz. Ve bacaklarımızı metimizin ortasına doğru getiriyoruz. Kalçamızdan biraz daha açık duruyorlar. Dizlerimiz bükük. Burada kendinizi tamamen yer çekimine bırakıyorsunuz. Omurgalarımız açılıyor. Kollarınızı e, çapraz tutabilirsiniz. Dirseklerinize sağ sol yapabilirsiniz. Ön arka. Ve yavaşça bu pozisyondan çıkıyoruz. Ellerimizi yere koyuyoruz. Ve sağ bacağımız ellerimize geliyor. Sol bacağımız arkaya doğru gidiyor ve dizimizi yere bırakıyoruz. Burada kertenkele pozisyonuna geçeceğiz. Onun için ben yine yastık kullanıyorum rahat olsun diye. Önce yastığı sağ kalçanın altına doğru koyuyorum. Sağ bacağımı açabildiğim kadar dışarıya doğru açıyorum ve yastığın üzerine oturuyorum fazla zorlamamak için. Ve yavaşça yastığı tekrardan alnımın altına koyuyorum. Fazla durmayacağız burada. Güvercin pozisyonuna getireceğiz kendimizi. Ayağımızı uzatıyoruz. Tekrar yastığın üzerinde oturuyoruz ki fazla zorlamasın. Ben kare tutuyorum ayağımı ama arzu ederseniz kendinize de çekebilirsiniz burada. Dirseklerinizin üzerine, ellerinizin üzerine ya da rahat olursanız alnınızı koyuyoruz ve burada tamamen kendimizi yer çekimine veriyoruz. Tekrar derin nefes alıyoruz birkaç kere. Günün yorgunluğunu, günün stresini, kalçalarımızda biriken stresi bu şekilde rahatlatabiliriz.
Ve yavaşça bu pozisyondan çıkacağız. Çok derin bir pozisyon olduğu için ne olur fazla hızlı hareket etmeyin. Rahatça dizlerinizin ve ellerinizin üzerine geleceksiniz. Tekrardan ters V pozisyonuna gideceğiz. Ellerimiz biraz önde. Kalçamız kalkıyor. Derin nefes alıyoruz ve veriyoruz. Biraz daha rahatlamış hissedebilirsiniz burada kendinizi. Tekrardan metnimizin ortasına doğru yürüyoruz. Dizlerimizi büküyoruz ve kendimizi rahat bırakıyoruz. Çapraz dirseklere tutunabilirsiniz tekrardan. Bu hareket belimizin rahatlamasına yardım edecektir. Bütün gün ayakta durup oturup yaptığımız hareketler, hatta hareketsizler daha doğrusu, sonunca rahatlatacaktır bizi. Ve tekrardan ellerimizi yere koyuyoruz. Bu sefer aynısı sol tarafta. Sol bacak öne gidiyor. Sağ bacağımızı arkaya dizin üzerine koyuyoruz. Yastığı kullandıysanız tekrardan kullanabilirsiniz. Bacağımızı yana doğru açıyoruz. Yavaşça kendinizi yere doğru bırakıyorsunuz. Elleriniz, dirsekleriniz veya yastığın üzerinde neresi rahatsa. Ben böyle akşam rutinlerimi yaptığım zaman hep hareket ederim. Sağa sola kendimi sallarım. Siz de istiyorsanız, arzu ederseniz yapabilirsiniz tabii. Yavaş yavaş kalkacağız. Ve kendimizi güvercin pozisyonuna hazırlayacağız. Oturuyorsunuz, yastığınızı kullanıyorsanız üzerine. Kalçalar kare mümkün olduğunca ve tekrardan alnımızı yastığımıza koyup kendimizi rahat bırakıyoruz. Bu durumda bu akşam yatmadan önce yapılan bir hareket olduğu için gün içerisinde olan konuşmalar, her şey aklınıza gelecektir. Mümkün olduğunca sadece nefesinize odaklanmaya çalışın. Zihninizi bu şekilde rahatlatabilirsiniz.
Son bir nefes daha. Yavaş yavaş bu pozisyondan çıkıyoruz. Tekrardan diz ve ellerimiz üzerine kalkacağız. Ben yastığımı biraz geri itiyorum. Pozisyondan çıktıktan sonra yuvarlaklar çizebilirsiniz kalçanızla. Sağa sola hareket ettirebilirsiniz. Rahat oluyor çok. Ve sırtımızın üzerine yatacağız. Ellerinizi nereye arzu ederseniz koyabilirsiniz. Ayaklarınız metin derinliğince açık. Ve dizlerimizi teker teker sanki silecekmiş gibi sağdan sola hareket ettiriyoruz. Ondan sonra iki dizimiz de sağ tarafa doğru inecek. Burada da istiyorsanız, arzu ediyorsanız yastık kullanabilirsiniz dizinizin altında. Sağ ayağımız sol dizimizin önüne gidiyor. Onun ağırlığıyla yer çekimine veriyorsunuz kendinizi. Sol kolunuzu isterseniz uzatabilirsiniz. Derin nefes alıyorsunuz, veriyorsunuz. Vücudunuzu tamamen rahat bırakmaya çalışıyorsunuz. Daha önce de dediğim gibi arzu ederseniz gözlerinizi kapalı tutabilirsiniz. Son bir nefes daha. Yavaşça bacaklarımız geriye geliyor. Ortalıyoruz kendimizi ve tekrardan sanki silecekmiş gibi dizlerimizi teker teker ortaya doğru indiriyoruz. Zorlamadan. Ve bu sefer dizlerimiz ikisi de birlikte sol tarafa gidiyor. Sol ayak sağ dizin üzerine. Sağ elinizi uzatabilirsiniz. Dediğim gibi yastık kullanabilirsiniz. Derin sanki deniz dalgalarını yaratırmış gibi nefes alaraktan burnunuzdan çekip ağzınızdan veriyorsunuz.
Vücudunuzda stres hissettiğiniz bir yere doğru nefesinizi yollayın. Yavaşça geriye geliyoruz. Tekrardan ortalayacağız kendimizi. Ve son hareketimize gitmeden önce dizlerinizi kendinize doğru çekiyorsunuz. İyice kalçanızı sağa sola hareket ettirebilirsiniz. Ve son şivasana hareketimizi yapacağız. Ben bunu dizlerimin altına yastık koyaraktan yapıyorum. Hatta arzu ederseniz battaniyeniz varsa onu dahi kullanabilirsiniz. Rahatça kendinizi yere bırakıyorsunuz. Vücudunuz tamamen serbest. Alnımızı serbest bırakıyoruz. Bütün yüz kaslarımızı, boynumuzu, omuzlar, kollarımız, ellerimiz, üst vücudumuz, omurgalarımız, karnımız, kalçamızı serbest bırakıyoruz. Üst bacak adalelerimiz, dizlerimiz, alt bacak adalelerimiz, ayaklarımız, hepsini serbest bırakıyoruz.
Kendinizi yer çekimine veriyorsunuz ve nefesinize odaklanıyorsunuz. Arzu ettiğiniz kadar burada kalabilirsiniz. Yataktaysanız zaten uykunuza direkt girebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar. Namaste.